2022 yerleştirme sonuçları açıklandı. İnşallah hayal ettiğinizden daha iyisini, daha hayırlısını kazanmışsınızdır diyelim ve hemen başlayalım. ÖSYM Başkanı 850 bin öğrencinin yerleştiğini söyledi ve kontenjanların %99'u doldu arkadaşlar. Boş kontenjanlar geçen senelere nazaran 13 bine kadar düştü, yani azaldı. Özel üniversitelerde tabii ki doluluk oranı arttı. Bunun sebebi de barajın kalkması ve adayların rahatlıkla tercih yapabilmesi. Bazı bölümlerde sürprizler var. Bunu da söyleyelim. Özellikle tıp ve hukukta gerileme olduğunu söylüyor birçok aday açıklamalarda, yorumlarda. Hatta benim tıp fakültesine yerleşme ihtimali olan birçok öğrencim vardı. Onlarla yaptığım görüşmelerde tahmin ettiklerinden bir tık daha iyi bir sıralama geldi. Yani olumlu bir durum oldu. Bunun sebebi de muhtemelen bilgisayar mühendisliği ve yönetim bilişim gibi bölümler öne çekildi. Yani insanlar daha çok bilgisayara, yazılıma, yönetim bilişime yönelince sayısalcılar burada tıp bölümleri biraz daha rahat yerleştirebilir bölümler haline geldi. Bu sene 29 bin ile tıp, 50 bin ile de hukuk bölümüne yerleşen öğrenciler oldu. Diğer sürprizde zaten söyledik, bilgisayar mühendisi bölümü biraz daha arttı. Tabii burada bilgisayar mühendisi istediği halde yerleşemeyen arkadaşlar varsa, eğer bilgisayarla alakalı, işte yazılımla alakalı, kodla alakalı bir iş yapacaklarsa bunun herhangi bir bölümden yapılabileceğini asla ve asla unutmasınlar. Eğer bilgisayar mühendisi gelmediyse de hiçbir şekilde endişelenmesinler. Şu anda Türkiye'nin en başarılı yazılımcıların birçoğu bilgisayar mühendisi değil, yazılım mühendisi mezunu değil arkadaşlar. Yazılım sürekli değişen bir şey. Ama genel olarak böyle bir değişim olduğunu söyleyebiliriz. Ek tercihlere bakalım. Ek tercihler kayıtlar bittikten sonra açıklanacak. Ek tercih nedir hocam? Şimdi diyelim ki burası birinci üniversite olsun. Şurası ikinci üniversite olsun. Şurası 3, şurası dördüncü üniversite olsun diyelim ki. Buralar doldu ama burada bir boşluk oluşursa kazanamayan ve hiç tercih yapmayan veyahut da tercih yapsa bile bir yere yerleşemeyen buradaki boşluğa yerleşebiliyor. Ama ek tercihleri yapabilmemiz için herhangi bir yere yerleşmemiş olmamız gerekiyor. Yani yerleşen adaylar ek tercih yapamıyor. Şu anda bir yeri kazandıysanız sizler ek tercih yapamazsınız. Ek tercih yapmak için adayın yerleşmemiş olması gerekiyor. Şu anda hiç yerleşmemiş olan adaylar ek tercihleri kayıtlar bittikten sonra yapabilirler. Yani üniversite kayıtları bittikten sonra ek tercih için de 30 lira bir başvuru ücreti var. Kayıtlar ne zaman hocam? 22-26 Ağustos tarihleri arasında okula giderek yapılacak. 22-24 Ağustos tarihleri arasında ise elektronik ortamda e-devlet üzerinden kayıtlarınızı yapabiliyorsunuz. Bu kayıtlardan sonra bakacaklar ki bazı üniversitelerde boşluklar var. İşte o zaman da ek tercihler başlayacak. KYK burs başvuruları ne zaman? Henüz tarihi belirtilmedi ama Ekim ayında yapılıyor genelde. Ekim ayına kadar kredi yurt kurumları burs başvurularını yapabilirsiniz. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz. İnşallah hayal ettiğinizden çok daha iyisini, çok daha hayırlısını kazanmışsınızdır dedik. İnşallah da öyle olmuştur. Hadi bakalım, görüşmek üzere.